Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Muhammed. Bugün Among Us oynuyoruz. Hızlıca hemen oynayalım. Among Us yüklemiştim telefona. Bugün Among Us oynayacağız. Yeah. Yeah, çok eğlenceli. Şimdi birkaç kişinin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi durduruyorum. Başlıyoruz. Değilmişim ben. Hem de bence maç bu sefer çok kolay olacaktır. Çünkü 15 kişiden 15 kişi arasında bir tane görev uyarı var. Ha? Birisi ölmüş. Bu öldüğüne göre şu yapmış. An kime versem, kime versem. Şuna verelim. Sürenin dolmasını bekleyelim. Durdurayım şimdi. Tamam, oyları bana verdik. Bu muymuş impostor? Impostor değilmiş. Aga. Umarım kimse ben... Ulan. Gelme. Aga ya bu impostorsa çok korkuyorum. Kardeş ya bak şimdi. Hayır. Hayır. Buysa ya.
Gelme, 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 gelme. Gelme. Oğlum burada görevleri yapmaya çalışıyorum. Bir yandan adam ananı. Aga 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 yardım edin. Geliyor. Kaç kaç ya, net bu şey imposter. Hadi bir de beni burada öldür. Hadi burada öldür. Hadi. Hadi come on. Aga şu maviliğe vereceğim oyumu. Net şu maviş. Net şuradaki mavi. Ben mavişe verdim oyumu. Ha, öyle yazışıyorlar. Oğlum neden bekleme süresi bu kadar fazla? Bir 40 saniye 50 saniye falan yapın. Neyse durdurayım yine. Kimse eğlenmedi. Hemen ben uzaklaşayım, net mavili beni kovalayacak. Ay. Abi boş yere basmam, boş yere bekliyorsun. Kimse ölmemiş. Oyumu kullandım. Oğlum şundan da şüpheleniyorum. Dur. Bir kontrol edelim. Dur bir şey AFK rol yapacağım.
Buymuş. Tekrar oynayacağım. Buraya katılayım. Benim rengim ne? Purple. Sü, çok eğleniyoruz. 5 kişi. Oy, 6 kişi. Oy. Kaç kişi olduk? Oy, 10'da 10 olmuşuz. Tam 10 kişi. Allah'ım inşallah ben olurum imposter. O kadar video çekeyim. Bismillah. Niye ben olmuyorum? Üstad ben gidiyorum. Ya şu televizyon kutulardan da şüpheleniyorum. Aşağıda görev var. Bu nasıl bir şey ya? Eşek. Rengim banana renkmiş. Yeah. Çok eğleniyorum. 15'e 10. Umarım ben de olabilirim.
Niye ben olmuyorum? Niye? Niye? Şöyle bir katil olacaktım. Impostor olacaktım. Geleni öldürdüm. Acımazlık. Daha dakika bir gol bir, niye basıyorsun kardeşim? Buna vereceğim. Boş yere bastığı için direkt buna veriyorum. Bir imposter olacaktım. Geleni fıçı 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 saplayacaktım. Fıçı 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 fıçı. Neyse sizi boş yere bekledim. İşte benim dediğim gibi herkes ona vermiş. Ne oldu? Oyuna bir şey oldu. Bir saniye. Oyuna bir şeyler olmuş. Girdim geri çıktım. Ben çıktım geri girdim. Çok mutluyum. Umarım ben impostor olurum. Sessiz olun. Impostor olurum. Bilmediniz mi siz?
Şşş, konuşma. Diğerleri nerede? Etrafta birazcık seyahat yapacağım. Bu kadar mı? Oğlum kız hemen beni ispiyonladı. Neyse durdurayım. Kızı elemiş. Sü kazandım arkadaşlar. Kazandım. Oğlum oyun böyle oynanır. Bir rengini falan. Ama şurada dursun. Yalnız kombini 10 üzerinden puanlayın. Aramızdan biri impostor. <coughs> Burası hiç hijyenik değil. Ananı. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Genellikle böyle anam. Anam. Adam.
Sana hayaletimi bırakacağım. Arkamdan bıçakladım. Demiştim. Öyle bomboş geziyorum. Ana diğerini öldürmeye gidiyor. Ben izin verir miyim? Oh ne güzel ısınıyorum. Yanıyorum. Neyse durdurayım. Kaybettik. İşte arkadaşlar siz böyle olmayın. M harfinden sonra ne gelir? N harfi gelir. Bunlardan birisi impostor. Görev yapmak istiyorum. Hiç görev bulamıyorum. Oğlum daha yeni başladık. Ne ara adam öldü? Adam öldü mü canım?
Şey olamaz zaten, şu mavişin dibindeydim. Kırmızı da o kadar hızlı olamaz. Ben siyaha veriyorum aga. Net siyah. Oğlum siyah oyu kullansana. Seni mi bekleyecek o kadar? Bu arada bir şey diyeceğim de. Şu WePlay'de şey vardı ya, uzay vampir köylü. Among Us'tan çalmış. Onu söyleyeyim yani. Çünkü uzay vampir köylüde de aynı böyleydi. Ama konuşuyorduk. Yazışmıyorduk. Şimdi arkadaşlar bir yandan size rüyamı anlatacağım. Gece o kadar saçma bir rüya gördüm ki. Rüyamda şey oluyor. Bir anda kapım çalıyor. Bakıyorum kapıda şey diyor. Muhammed Emin Gülpak'a Muhammed Emin'e hediyedir yazıyor. Açtım, içinden emanet çıktı, silah çıktı. Tabanca çıktı, magnum çıktı, dolu silah çıktı aga. Sonra ben mermileri doldurdum, ceplere koydum. Silahları da koydum. Aşağı indim, aşağıda çatışma var. Bir anda 01'den Gio vardı. Gio geldi. Dedi ki oğlum koş koş mevzu var dedi. Ben de koştum. Çatışma vardı. Çatışmaya gittim. Karşı tarafta hiç sevmediğim kuzenim vardı. Bir de şey vardı. Siteden hiç sevmediğim bir tane çocuk vardı. O vardı. Biz bunlarla çatışıyoruz. Bir süre sonra bize Ronaldo ayırdı. Ronaldo. Dedi siz kardeşsiniz, kavga olmaz, sen kuzensin falan bana dediler. Benim umurumda bile değil. Ben daha çatışayım öyle ta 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 ta. Sonra bir anda çatışma bitti. Biz bunların emanetleri aldık. Silahlarını çaldık bir güzel. Gio ile beraber. Sonra bir anda kapı çaldı.
Tahmin edin kapıdan kim çıktı? Tahmin. Gio ile beraber korka korka emanetleri çektik. Allah korusun falan terörist meröristse. Sonra baktım bir anda A101 kasiyeri çıktı. A101 kasiyeri. Sonra falan abi siparişiniz var dedi. Ben de yo biz bir şey sipariş etmedik dedik. Adam bir anda var ya bakın içinde var dedi. Adam bir poşeti açtı. Hemen silah çekti bize doğrulttu. Emanetleri silahları verin dedi. Biz yo niye veriyoruz dedik. Bak sıkarım kafana dedi. Sonra bir anda arkadan silah sesleri geldi. Birisi koşturdu silah havaya sıkarak. Adamın kafasına doğrulttu. Baktım meğerse Pepe'ymiş. Pepe kafasına sıktı. Sonra gel kardeşim dedik. Bizim eve geldi. Sonra cips kola yaptık. Bir güzel gömdük, içtik. Sonra bir anda kapı çaldı. Sınıf arkadaşımmış. Gelin dışarıda oynayak. Dışarıya çıkak dedim. Ben dedim oğlum çocuk muyuz ne yapacağız dedim. Sen bizim eve gel dedim. Annem gel gitti dedim. O da geldi eve. Oturmuşuz Dabbe izliyoruz. Ama görsen bir anda Gio ile ben Dabbe korkunç değil ama bir anda altımızı ettik. Çok korktuk. Pepe falan da korktu. İhsan da korktu. Direkt emanetleri aldık. Dabbe'nin yönetmenini öldürmeye gidiyoruz. Nasıl bir mantık? Yönetmeni öldürmeye silahlarla gidiyoruz aga. Silahlarla gittik. Tam adamlar delik deşik ediyoruz. Sonra geri döndük. Polisler geldi falan, bir anda GTA'ya döndü. Kenarda 3 yıldız çıktı. Sonra bir anda bir tane sevmediğim kuzenimin arabasına hemen düz kontak yaptık. Kontak yaptık hemen zıt zıt. Arabayı çalıştırdık. Sonra bir anda arkamızdan tekrar işte dediğim gibi polisler geldi. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Sonra ben de hemen bir tane molotof yaptım. Arabayı da zaten şey sürüyor, Gio sürüyor. Ben bir yandan arkadan tırr diye sıkıyorum AK ile. Sonra bir yandan İhsan sıkıyor M16 ile.
Sonra ise ben de hemen şey yaptım. Cebimden Beypazarı maden suyu çıkarttım. İçindeki maden suyunu boşalttım. İçine benzin doldurdum. Peçete koydum, Selpak. Reklam değil. Selpak koydum, yaktım. Polislerin arabasına attım. Araba patladı. Sonra kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Bir de ne olsun? Bir anda bizim okula varmışız. Bizim okulda saklandık. Saklandık, saklandık, saklandık. Sonra bir anda okulun kenarındaki inşaatta lav havuzu oluştu. Lavlar var. Falan sonra ben lavlara bakmaya gidiyorum. Ayağım kayıyor, lava düşüyorum. Lavda yüzüyorum. Lavda yüzüyorum. Hayır, lavda bildiğimiz böyle Yunus gibi fiş diye yüzüyorum. Yüzüyorum, yüzüyorum, yüzüyorum. Bir anda falan arkadan dedem terliklerini çıkartıyor, diyor. Su nasıl diyor. Ben de diyorum dede iyi iyi, girince alışıyorsun diyor. Sonra havuzdan çıkıyorum, sonra orada ise uyanıyorum. Nasıl bir rüya? Dünyanın en saçma rüyası neyse. Oha, ben hala ölmemişim. Bilerek bastım. Nasıl bir rüya mantık seviyem varsa öyle böyle saçma değil. Bir tane rüyam var. Ben o kadar saçma rüyalar görüyorum ki rüyamda devler dünyayı işgal ediyor. Bir anda tam balkonun penceresinden beni tutacağın, ben koridora kaçıyorum, beni tutup çekiyordu. Tabii bunu küçüklüğümde gördüm. Ben de devlerden korkardım. Bunu ikinci kez tekrar yaşadım. Üçüncüde artık var ya, daha birkaç gün önce gördüm. Üçüncüde bu sefer Godzilla işgal ediyor. Ben de diyorum oğlum her seferinde aynı rüyayı görüyorum. Koridora kaçınca adam beni yakalıyor dedim. Ben suyun içine diyorum. Koltuğun altına girdim. Saklanıyorum, ha ha beni burada bulamaz dedim. Eli oraya uzanamaz dedim. Dev küçüldü, bizim eve girdi.
Sonra beni tam öldüreceği an, evden şey oldu aklıma geldi. Evde 3-4 somonun olduğu aklıma geldi. Somonları çıkarttım. Somon dediğim de balık olan daha var. Ekmek somon, somon ekmek verdim. Adam yedi. Bir de bir bardak çay verdim. Sonra adam çayı da içti. Sonra dedi sen çok misafirperversin, seni öldürmeyeceğim dedi. Öyle saçma sapan bir rüya. Bu sefer de impostor olmazsam videoyu bitireceğim. Umarım ben impostor olurum. Video. Bilerek yapacağım. Bilerek bastım. Neyse arkadaşlar. Bu tarzda Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız beğenme tuşunu parçalamayı unutmayın. Bay bay.